Sorularımıza gelelim. Ne diyor? iki a kare eksi beş a artı bir eşittir sıfır olduğuna göre dört a kare artı bir bölü a karenin sonucunu istiyor benden. Şimdi bakıyorum bölülü bir şeyler var. Demek ki ben şuradaki denklemi bir şeye bölmem lazım. A'ya böldüğümü düşünelim. A kare bölü a, tek tek bütün terimleri a'ya bölüyorum. Eksi beş a bölü a artı bir bölü a eşittir sıfır bölü a geldi mi? Şimdi a kare ile a birbirini götürdü. Burada ne kaldı sadece? A kaldı. Yani iki a. Eksi diyorum. A ile a birbirini götürdü. beş kaldı. Artı bir bölü a. Sıfırın bir sayıya bölümü yine ne olacak? sıfır. Şimdi eksi beşi ben karşı tarafa atayım. iki a artı bir bölü a eşittir beş geldi mi? Şimdi şuradaki denklemime bakıyorum. Kareli bir ifade var. Demek ki ben bunun her tarafın karesini alırsam bunu elde edebilirim. Geldim. Nasıl karesini alıyorduk? Birincinin karesi yani dört a kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki çarpı diyorum. Birinci iki a, ikinci ne? bir bölü a artı ikincinin karesi yani bir bölü a kare. Neye eşitmiş? yirmi beş. Şimdi dört a kare düzenliyorum ifademi. Buradaki a'lar birbirini götürdü. Buradan ne geldi? Artı dört artı bir bölü a kare eşittir yirmi beş mi geldi? Şimdi bakıyorum buradaki ifademe dört a kare artı bir bölü a kare istiyor benden. Şuradaki dördü o zaman bu tarafa atıyorum. dört a kare artı bir bölü a kare yirmi beş artı buraya nasıl geçti? Eksi olarak geçti. Eksi dört. Yani yirmi beşten de dört çıktı. Cevabım ne geldi? yirmi bir. İstediğim terimi buldum. Sonucu da neymiş o zaman? yirmi bir. Şimdi genellikle sınavlarda çok karşılaşırsınız. Sadeleşmiş halini soruyor. Şimdi bakıyorum x kare eksi x var. Demek ki bunlar ortak olan sayılarım var. Neler bunlar? X. X ortak parantezinde. X'i burada. X kare olması için buraya ne kalıyor? Bir tane x'im kalıyor. Eksi x'i zaten burada bir kalıyor. Bölü diyorum. X artı iki dedim. Geldim bölü. Şimdilik çevirmeyeyim. Çarpanları ayırayım. X kare eksi üç x artı iki. Nasıl ayırıyorum? X'e x diyorum. ikinin çarpanları zaten ne? ikiye bir. Çarpımları ikiyi verecekti. Toplamları da bana neyi verecekti? Eksi üçü. O zaman bunların eksi olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. O zaman çarpanları ayrılmış haline bu ifadenin x eksi ikiye x eksi bir. Bölü diyorum. Burada ne var? iki kare farkım var. dört neyin karesi? ikinin karesi. Tabanım ne? X. Tabanım ne? iki. Nasıl alıyorduk? Bir x eksi iki alıyordum. Bir de x artı iki alıyordum. Şimdi tekrar ifade yazıyorum. X çarpı x eksi bir bölü x artı iki. Bölmede ne yapıyordum? Ters çevirip çarpıyordum. Çarpı dedim. Ters çeviriyorum. X eksi iki çarpı x artı iki bölü x eksi iki çarpı x eksi bir. X eksi ikiler birbirini götürdü mü? Götürdü. X eksi birler birbirini götürdü mü? Götürdü. Niye? Hepsi çünkü bir çarpım bir bölüm durumunda. Bunlar bir x artı ikiler de birbirini götürdü mü? Götürdü. Sadece ne kaldı? X. Demek ki benim en sade halim bu ifadenin neymiş? X. <laughs> Evet, diğer sorumuza geçtik. Şimdi i üzeri bir artı i kare artı i üzeri üç artı nokta nokta i üzeri yüz iki işleminin sonucu kaçtır? Şimdi i üzeri bir neye eşitti? Şunları bir hatırlayalım. İ'yi. İ'nin karesi neye eşitti? Eksi bire. İ'nin kübü neye eşitti? Eksi i'ye. İ üzeri dörtte neye eşitti? bire. Şu dördünün toplamına bakınca ilk hepsini topluyorum. İ eksi artı eksi bir diyelim. Artı eksi i artı bir. Eksi ile artı i birbirini götürdü mü? Götürdü. Eksi bir ile artı birbirini götürdü mü? Götürdü. Cevap ne geldi? sıfır geldi. Demek ki dört tane ard arda gelen terimin toplamı ne olacakmış? sıfır olacakmış. Ardışık olacak tabii ki bunlar. Şimdi o zaman ben burada kaç tane e, terimimin dörtlü terim olduğuna bakacağım. Şimdi yüz iki, şurada kaç tane terim olduğuna bir bakalım. Nasıl da terim sayısını buluyorduk? Son terim ne? yüz iki eksi ilk terim bölü artış miktarım nasıl gitmiş? Birer kere bir artarak gitmiş. Artı bir. Şimdi yüz ikiden bir çıktı yüz bir. yüz bir bölü birden yine yüz bir. yüz bire şurası yüz bir. yüz bire bir ekledim. yüz iki. Demek ki burada kaç tane terimim varmış? yüz iki tane terimim varmış. Şimdi bunun içinde kaç tane sıralı dörtlüler var onu bulacağım. Şimdi şöyle düşünelim. yirmi beşte dördü çarptım. Ne geldi? yüz geldi değil mi? Artı iki derim. yüz iki elde etmiş olur muyum? Elde etmiş olurum. Yani şöyle yazalım. yirmi beş çarpı dört artı iki. Demek ki burada yirmi beş tane sıralı ardışık dört tane terimim varmış değil mi? dörder tane. O zaman bana kaç tane kalıyor sonunda? iki tane terimim kalıyor. Bu terimlerim de o zaman i üzeri sıfıra artı İ üzeri sıfır dedim, pardon. İ üzeri bire i kare. İki tane terimim var. Şimdi i üzeri bir neye eşitti? İ'ye. İ karem neye eşitti? Eksi bire. Demek ki bu işlemin sonucu ne olacakmış? İ eksi bir olacakmış. Tekrar söylüyorum. Eğer ki karşınıza böyle sorular çıkarsa içinde kaç tane ardışık dört tane terim olduğunu bulun. Şuradaki kalan kadar i üzeri bir, i kare. üç tane olsaydı nasıl gidecektik? İ üzeri bir artı i kare artı i küp diye gidecektik. Bu soruları böyle yaparsanız daha kolay olur. Geldim diğer soruya. Şimdi iki çarpı z'nin eşleniği eşittir üç eksi z artı iki ise z karmaşık sayısını bulun diyor. Şimdi z karmaşık sayısını bilmiyorum. Z eşittir buna a artı bi diyelim. Z'nin eşleniği ne olur? Hemen yanına yazalım. Z'nin eşleniği neydi? İ'li kısmın katsayısının işaretini değiştiriyordum. Yani a eksi b i dedim. Geldim yerine yazıyorum. iki çarpı a eksi b i eşittir üç eksi z'yi yaz diyor. A artı b i artı iki i diyor. Şimdi bu ifadeyi bir düzenleyelim. ikiyi ne yaptım? Paranteze dağıttım. iki a eksi iki b i eşittir diyorum. üç dedim. Eksiyi ne yapmak zorundayım? Paranteze dağıtmak zorundayım. Eksi a eksi b i artı iki i. Şimdi bu karmaşık sayı değil mi? Neydi? İki karmaşık sayı birbirine eşitse ne demiştik? Reel kısımları birbirine eşit. Ayrıyetten de imajiner kısımları birbirine eşit dedik. Şimdi iki a eksi iki b i. Şuradaki reel kısımları ile imajiner kısımları bir ayıralım. Burada reel kısımları ne var? İ'siz kısım. üç eksi a var. Burada imajiner kısımları ne var? İ ortak parantezine alalım. Artı diyorum. İ ortak parantezinde ne geldi? Eksi b artı iki mi var? Evet. Şimdi ne dedik? İki karmaşık sayı birbirine eşitse reel kısımlarıyla imajiner kısımları birbirine eşittir. Reel kısımları ne? Burada iki a. Bunun ne? üç eksi a. Demek ki bu ikisi birbirine neymiş? Eşit. O zaman iki a eşittir üç eksi a mı? A'yı karşıya attım. A'yı bulacağım. Artı olarak geçti. iki a artı a'dan ne geldi? üç a eşittir üç mü? A'yı bulmak için her tarafını attım. üçe böldüm. üç bölü üçten a ne geldi? bir. A'yı buldum. İmajiner kısımlarına bakıyorum. Burada imajiner kısmın ne? Eksi iki b. Buradaki imajiner kısmının katsayısı ne? Yani eşittir eksi b artı iki mi? Ne yapacağım? B'yi bulmak için Eksi b'yi karşıya attım. Artı b olarak geçti. Eksi iki b'den artı b'yi topladığımda ne olur? Eksi b eşittir iki mi geldi? Yani b her tarafı eksiyle çarptım. B buradan ne geldi? Eksi iki. A'yı B'yi buldum mu? Buldum. Ben Z karmaşık sayıma ne demiştim? A artı B i demiştim. Yerine yazıyorum. Z eşittir. A yerine bir yazdım. B yerine eksi iki yazdım. Bir de i koydum. Demek ki Z karmaşık sayım ne geldi benim? bir eksi iki i geldi. Evet, diğer bir sorumuza geçelim. X kare artı iki x artı m eksi bir eşittir sıfır denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. üç x bir eksi x iki eşittir on ise m'yi soruyor bana. Şimdi burada yapacağım şey kökler toplamını bir bulalım. Kökler toplamı neydi? x bir artı x iki. Eksi b bölü a'ydı değil mi? Eksi b dediğim sayım ne? iki. Yani eksi iki. A dediğim sayım ne burada? bir. Demek ki kökler toplamı neye eşitmiş? Eksi ikiye. Bir de benim bir tane daha denklemim var burada. üç x bir eksi x iki eşittir on. Ben buradan tek tek köklerimi bulabilir miyim? Bulabilirim. Taraf tarafa topluyorum. Şimdi taraf tarafa topladığımda x bir ile üç x biri topladım. dört x bir geldi mi? x ikiden x ikiyi çıkardığımda bunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. bir artı bir eksi çünkü. Eşittir diyorum. Eksi iki ile onu topladım. Ne geldi? sekiz. Her tarafı dörde böldüm. Her tarafı dörde böldüğümde bunlar birbirine götürdü mü? Götürdü. X birim ne geldi o zaman? sekiz dörde böldüm. iki. Şimdi burada iki seçeneğimiz var. Ya x biri yerinde yazıp m'yi bulabiliriz ya da x ikiyi bulduktan sonra kökler çarpımından da m'yi ne yapabilirim? Bulabilirim. İki yolu da yapalım. Öncelikle x biri yerine yazalım. x bir dediğim şey kök olduğu için bu denklemi sağlamak zorunda. O yüzden yerine yazıyorum. ikinin karesi dedim. Artı iki çarpı iki artı m eksi bir eşittir sıfır mı? ikinin karesine dört. iki ile ikiyi çarptım dört. Artı m eksi bir eşittir sıfır geldi mi? dört ile dördü topladım sekiz. bir çıkardım yedi artı m eşittir sıfır geldi. yediyi karşıya attım. Eksi yedi olarak geçti. M o zaman ne geldi? Eksi yedi. Şimdi bu yoldan da yapabilirsiniz ve de dediğim şekilde de yapabilirsiniz. Kökler çarpımından da. Şimdi x birim ne geldiydi? iki geldiydi.
x birim iki geldi. Şurada denklemde yerine yazdığımda iki artı x iki eşittir eksi iki mi? Buradan da diğer kökümü buluyorum. Bunu karşıya attım. Artı ikiyi buraya ne olarak geçti? Eksi iki olarak. Yani x iki ne geldi? Eksi dört geldi. Şimdi bu iki kökün çarpımı x bir çarpı x iki neye eşit?
Şimdi ikinci yolu anlatıyor.
Şimdi, şimdi ikinci yola geldim. Şimdi x birimi ne buldum? iki buldum. Denklemde herhangi bir denklemde yerine yazıyorum. Geldim iki artı x iki eşittir eksi iki mi geldi? Evet. x iki buradan ne geldi? ikiyi karşıya attım. Eksi iki olarak geçti. Eksi iki eksi ikiden ne geldi? Eksi dört. Şimdi kökler çarpımını bulacağım dedim. Kökler çarpımı neye eşit? x bir ile x ikiyi çarpacağım. Eksi dört çarpı ikiden ne geldi? Eksi sekiz geldi. Peki benim kökler çarpımı formülüm neydi? C bölü A değil miydi? Evet öyleydi. Şimdi x bir çarpı x iki neye eşitti? Eksi sekize eşit. Eşittir diyorum. C dediğim sayı ne? Sabit terimimdi. Yani m eksi bir. M eksi bir bölü bir dedim. Geldim. Şimdi eksi sekiz eşittir. Herhangi bir sayının bire bölümü yine kendisi. Yani m eksi bir geldi buradan. Eksi biri karşıya attım. Eksi sekiz, eksi bir ne olarak geçti? Artı bir olarak geçti. Eşittir m mi? Buradan da eksi sekiz artı birden ne geldi? Eksi yedi eşittir m. Yani iki yoldan da yapabilirsiniz. Hangisi kolay geliyorsa. Evet, şimdi son sorumuza geçelim. Köklerinden biri iki eksi i olan gerçek katsayılı ikinci dereceden denklemi yazın diyor. Şimdi x birim benim neydi? Vermiş birini. iki eksi i ise diğer kökümde bunun artısı, yani iki artı i'dir. Bunu sakın unutmayın. Şimdi denklemi yazarken neydi? X kare kökler toplamı, yani eksi diyordum, kökler toplamı çarpı x artı bir de ne demiştim? Kökler çarpımı. Şimdi x kare eksi diyorum, kökler toplamını yazacağım. Şimdi köklerim ne? iki eksi i, iki artı i. x bir artı x ikiyi bulacağım.
x birim iki eksi i, x iki ne? Artı diyorum. iki artı i. İ'ler birbirini götürdü mü? Götürdü. Demek ki kökler toplamı kaça geldi? Kaç geldi? iki ile ikiyi topladım dört. Demek ki dört çarpı x mi oldu? Artı diyorum, kökler çarpımını bulacağım. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki eşittir diyorum. iki eksi i, iki artı i diyorum. Şimdi tek tek dağıttım. iki ile ikiyi çarptım dört. iki ile i'yi çarptım artı ikiyi. Geldim eksi i'yi dağıtıyorum. Eksi i ile ikiyi çarptım eksi ikiyi. Eksi ile i'yi çarptım eksi iki kare geldi mi? Geldi. Artı i ile eksi i birbirini götürdü mü? Götürdü. Peki benim i karem neye eşitti? Eksi bire eşit değil miydi? Bir de eksi, eksi var burada. dört artı eksi ile eksinin çarpımı ne oldu? Artı oldu. Artı bir geldi. Demek ki kökler çarpımında neye eşit geldi? beşe eşit geldi. Formülde de yerine yazdım beş. Yani benim denklemim x kare eksi dört x artı beş olur. Evet, videomuzu da burada bitiriyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.